Of be! Ya 2 gün ne çabuk geçti ya. Ay bu Onur Bey de iyi hoş adam da bu balayı konusunda biraz pinti çıktı yani.
Aa ne kadar ayıp ya Osman. Adam sayesinde hiç yoktan 2 gün tatil yaptık.
Ama neyse sen de hiç toz kondurma adama. Ben acayip acıktım yalnız ya. Hadi bir kıymalı börek yapsan da şöyle yesek çayın yanında.
Vallahi bundan sonra hayat müşterek Osman. Eğer acıktıysan, börek yemek istiyorsan gelirsin benimle mutfağa, birlikte yaparız böreği.
Nasıl ya? Ama ben yani o kadar direksiyon salladım, yol yaptım yani. Sen bütün yol boyunca uyudun yan koltukta.
Börek istiyorsan mutfağa geç Osman, ben geliyorum hadi. Hadi.
Yatak odasına geçsen.
Börek istiyorsan mutfağa geç.
Ay. Yani iş mi olur ama ya ben... Öf be! Ya bu ne biçim eziyettir kızım ya. İşkenceye döndü resmen. Yok mu bunun bir kolayı ya?
Yani mutfak robotu almak lazım aslında ama biraz pahalılar.
Pahalı mı? Allah Allah. Soğan doğrayacak robot ne kadar pahalı olabilir ki yani?
1000 ile 2000 lira arası.
Çüş! Oha! Ne yapıyor? Robocop'u mu getiriyoruz yani?
Ya dalga geçme Osman, sadece soğan doğramıyor tabii ki, her şeyi yapıyor. Ne iyi olurdu be bir tane robotumuz olsaydı.
Onur Bey bize balayı alacağına mutfak robotu alsaydı keşke. Hulusi babamın verdiği paralar da bitti. Nasıl yapsak acaba ya? Of, çok yoruldum. Bittim vallahi.
Osman abartma ya. Alt tarafı soğan doğradın.
Ne abartması kızım? Ben hayatımda böyle eziyet çekmedim, böyle gözyaşı dökmedim ya. Parçalanan parmaklarım da cabası yani. Acayip acıktım ha. Ver bakayım.
Osman seninki bu.
İki dilim mi?
2 dilim. Babama götüreceğim gerisini. Adam hasta, aç mı sefil mi ne yedi bilmiyoruz.
Amanı. Allah Allah. Kızım adam ne yediyse yedi, koskoca adam yani. Asıl sefil olan benim burada ya. Ayrıca bu böreklerde benim de emeğim var ya. İki tane börek benim neyime yetsin? Vallahi börekteki hakkımı helal etmem ha. Öyle mi? Peki o zaman ben de giderim anamın evinde doyururum karnımı.
Ha, çok iyi fikir. Benden de selam söylersin gitmişken.
Öyle mi? Hadi bakalım o zaman.
Mahmut abi, Osman şimdi balayında ense yaparken sen bu yaşta hala çalışıyorsun be abi.
Vallahi Mahmut abi senin gibi bir adama reva mı bu ya?
Osman'ın keyfi de nasıl yerindedir şimdi ha?
Şş, lan. Kesin lan tantanayı. Bana bak. Vallahi Osman niyetine sizi pataklarım ha. Aa, Yaren kızım. Kızım. Hoş geldin kızım.
Nasıl özledim seni? Nasılsın?
Gel. İyiyim kızım. İyiyim. Sen geldin ya. Daha da iyi oldum. Ya dün akşam biliyor musun böyle biraz tansiyonu falan düştü. Hani yalnız kalıyorum ya kızım ya.
E şimdi nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Şimdi daha iyiyim. Sen de geldin artık. Bundan sonra sık sık görüşürüz değil mi kızım ha?
Tabii tabii görüşürüz babacığım, görüşmez miyiz? Bak sana Osman'la börek yaptık. Vallahi tek tek Osman'a rendelettim soğanları.
Oo, Osman'a bak sen. Evin erkeği oldu ha. Yaren yenge, yakında mantı da açtırırsın sen ona.
Üstüne bir de biçki dikiş kursu tamamdır.
Sen nasılsın?
Ye ye. Ye. Bal şeker olsun oğluma. Biz de kızımız dedik de bağrımıza bastık. Bak demek aç bırakmış oğlanı. Zamane gelin ne olacak? Böyle işte hepsi. <laughs> Aa, biz neler çektik neler.
Aman ilahi anne ya.
Ya o bu değil, şu robotların fiyatına bak, ben bu robotu nasıl alacağım ya? Bunu alınmaz ki, bu para değil yani. De almam da lazım bir taraftan yani, söz verdim çünkü yarenime.
Aa, aa.
Ateş pahası vallahi.
Yaren Hanım'a babasının evinde de robotu mu varmış acaba?
Ne öyle diyorsun ya? Ama sen severdin yaren'i. Ne oldu böyle bir anda zombi ısırmış gibi içine böyle kaynanalık virüs falan mı kaçtı? Ne oldu yani?
Ama iyidir anneciğim Yaren ya, iyidir. Kız şimdi yeni evli heveslenmiş yani mutfağına. Gönlü çekmiş normal. Ama bunlar çok pahalı ya Osman. Acaba ya sen niye şeylere bakmıyorsun internetten ikinci el şeylerine?
O ne ya?
Osman hep satılıyor ikinci el kullanılmış hem çok güzel hem çok daha ucuz yani. Ben sana onların adını Peri biliyordu. Sorayım da yazayım.
Vallahi çok iyi olur ya.
Bunlar alınmaz.
Aklına aynen öyle ya. Robot ben sanki bana şey yapacak yani.
Ye ye. Ye sen ye oğlum. Ye.